Hepinize merhaba. <coughs> Pardon. Hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle birlikte e, Civilization beşe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yunanistan'la oynuyoruz arkadaşlar ve iki yüz altmış dokuzuncu tura kadar ulaşmış vaziyetteyiz. E, bildiğiniz gibi en son geçtiğimiz bölümlerde Almanya ile güçlerimizi e, denkleştirmek adına Rusya'ya savaş ilan etmiştik ve Rusya'yı ele geçirmeye çalışıyorduk ve zaten e, Petersburg şehrini de ele geçirmiş durumdaydık arkadaşlar. Moskova'ya doğru ilerlemekteydik ama ilerlememizi bir süreliğine durdurmuştuk ki asker ikmali yapabilelim ve bu aldığımız askerlerle de Rusya'yı içten içe fethedebilelim. E, bunu yapmamızın tek amacı e, görmüş olduğunuz gibi yayılma politikası izleyen Almanya'yı bir nebze olsun önleyebilmekti. Şu an için bir tek Almanya ile aram çok iyi, e, ve tek korkum da Almanya arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz oyunda zafer kazanmanın tek yolu var. O da tüm devletleri yok etmek, askeri açıdan tüm devletleri yenmek. Biliyorum buradaki puan şehirlerinizde inşa ettiğiniz yapıtlar, inşa ettiğiniz birlikler, inşa ettiğiniz harikalarla alakalı. Ama ve lakin her açıdan bu benden gelişmiş olduğunun bir kanıtı. Ben de gelişim açısından e, Almanya'ya yetişmek istediğim için Katarina'ya savaş ilan etmiştim ve şu an Rusya'ya karşı savaşıyoruz arkadaşlar. Ee, bilmiyorum ya, muhtemelen oyunun sonunda Almanya ile birebir kalacağım ve Almanya'nın şehir devletleriyle olan ilişkisi benden daha yüksek. Ama biliyorsunuz Yunanistan'ın bir özelliği var. Bu özelliği de e, şehir devletleriyle ilişkisinin çok daha hızlı artması ve diğer devletlerle şehir devletlerinin ilişkisinin azalmasını sağlaması. Aa, bilemiyorum ya. Bilemiyorum artık e, oyunun sonlarına doğru neler olduğunu göreceğiz. Ve e, askerlerimizi de işçilerimizi de bildiğiniz gibi otomatiğe almıştık. Artık her şeyi otomatik yapıyorlardı, yolları falan. Ki her şehrin birbiriyle bağlantısı var diye biliyorum ben. Sadece şu son kurduğumuz şehrin yok. Eee... Her şeyi zaman gösterecek ama şimdilik iyi durumdayız arkadaşlar ya. Bildiğiniz gibi beş tane avcı uçağımızı buraya getirmeyi başarmıştık ve avcı uçaklarımız birazcık sağlık açısından e, sıkıntılı durumda da olsa sonuç itibariyle beş tane avcı uçağımız e, Petersburg şehrinde. Yani buradan Moskova'ya avcı uçaklarıyla saldırabilir ya da oradan gelecek akınlara engel olabiliriz. Neyse, sonraki tur diyelim bakalım. Eee... Oldukça saldırgan davranman önemsenmedi sanma. Eğer buna devam ederseniz bu tamamıyla çöküşünüze yol açacaktır. Hadi lan oradan. Gandhi Hanio ile barış yapmış. Bu benim gemim miydi? Lütfen benim olmadığını söyle. Benim gemimdi. Deniz altına hasar veremiyorlar ki abi. Eksi üç ne ya? Ben bu oyuna tecrübe kastım sadece. Hasar veremiyorlar mı? Uuu, ağzıma, ağzıma mıçmışlar. Affedersiniz, ağzıma mıçmışlar yani. Ben buradan şuraya doğru kaçabilir miyim acaba? Onu düşünüyorum şu an yana yana. Oo, ben bu kadar hasar alacağımı tahmin etmedim ya. He, oldu, her şey bitti, bir Pekin'in şeyi kaldı. Topraklarınızda düşman birlikleri var. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Kılıç ustalarını şunlarla dağıtırız zaten.
Allah aşkına. Bak metale karşı kılıçla girişiyorlar. Ve benim tankım düşüyor. İlginç. İlginç yani. Uçağa taş atanlar mı dersin? Bu şekilde ee, mekanize piyadeye, hani lan tamam mekanize piyadeye top atar sıksa anlarım. Derim ki ulan güçlü vuruyormuş demek ki, yamultmuş falan diye de kılıçla saldırıyorlar be abi. Hadi bak hep birlikte bir uygulama yapalım. Elinize bir <laughs> kılıç alın. Nereden bulacaksanız, sanki hepimiz samurayız anasını satayım. Çaktırmıyoruz böyle. Gizli samuraylar. Sen bir şurada dur bakalım. Dayı konumunu koruyacağım. Şuna saldıramıyorsun değil mi sen ya? Sadece denizdekilere karşı varsın. Sen buna da alabiliyor musun? Sen bir kendini onarsan abi. Senin kendine hayrın yok ya şu an. Onarabiliyor musun kendini? Onar bakayım. Aha da uçaklar. Baboş başlayın taramaya. Bak bunların karşılık vermesini anlayışla karşılıyorum abi, tamam mı? Bunlar karşılık verebilir çünkü adı üzerinde top atarlar. Ee, Zeçken bu top atarlara zarar verebilseydik ya. İyi, birini devirdik. Bizden iki tane mi gitti? Abi ciddi. Tamam, birazdan birazdan bitiririz bunun işini. Avcı uçaklarını yalnız ben bir iki tur kadar kullanamayacağım galiba ya. Galiba avcı uçaklarını ben iki tur kadar kullanamayacağım arkadaşlar. Böyle gözüküyor. Bu da son avcı uçağımız abi. Son avcı uçağımız elemanı devirecektir. En azından e, Petersburg'u ele geçiremeyecekler. Yani ellerinden gelen en iyi saldırıyı yapsalar da maalesef hiçbir şey yapamadılar. E, maalesef mi? İyi ki hiçbir şey yapamadılar. Yani bir şey yapsalardı bu durum benim lehime olmazdı tabii ki. beş bin altınım var abi. beş bin altına yapamayacağım hiçbir şey yok ya. Şu an beş bin altına yapamayacağım hiçbir şey yok yani. Ee, efendime söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız bu bölümde? Almanya'ya karşı kendimizi önlem almaya çalışacağız. Peki bunu nasıl yapacağız? Şu politikada görmüş olduğunuz e, Birleşik Cephe isimli politika var ya. Bu Birleşik Cephe isimli politikayı benimsemeye çalışacağız. Yani ne olacak? Biz bir politikayı benimsediğimiz zaman zaten kendimizde var olan şehir devletleri bonusunu daha da arttırmış olacağız. Yani şehir devletlerine birazcık altın göndererek ve bu politikayı benimseyerek Almanya'nın tarafı yerine benim tarafımda savaşmaya ikna edebilirim. Bu da demek oluyor ki diğer devletler ortadan kalktığında Almanya ile birebir değil de bir versus bir artı sekiz şeklinde savaşacağız. Yani ben olacağım ve benim yanımda sekiz tane şehir devleti var olacak ki sekiz şehir devleti ile birini alamamanız neredeyse mümkün değil. E, bu stratejinin beni kurtaracağına inanıyorum ama tabii ki yanlış karar veriyor da olabilirim. Yani bunun sonu beni felakete de götürebilir.
Bilemiyorum şu an için doğru mu karar verdim, yanlış mı karar verdim ama e, bunu zaman gösterecek. Efendim şimdi saldırıya devam edebilmek adına buradan birim üretmemin çok zaman alacağını düşündüğümden dolayı bir adet uçak gemisini burada satın alacağım. Ee, uçak gemisinden de filoyu çekeriz abi şu kenara bir yere. Moskova'yı bombalarız yani hiç sorun olmaz. Ee, birazcık burada asker basmaya başlayacağım. Yani parayla satın alacağım. Çünkü asker üretmek e, birazcık zaman alacak gibi. Atina'da da artık inşa edebileceğimiz şeyler var. Örneğin yayın kulesi. Yayın kulesi şehirdeki kültürü ikiye katlar diyor arkadaşlar. Şehirdeki kültürü ikiye katlaması ne demek? Bizim Almanya için tezgahladığımız planın daha hızlı gerçekleşmesi demek. Bu yüzden hemen bunu üretiyorum. Aynı zamanda Argos'ta yayın kulesi, stadyum, e, stadyumla buranın mutluluğunu arttırabilirim ya da yayın kulesi şu an için daha mantıklı gözüküyor gözüme. Bakalım başka neler yapabiliriz? Başka bir şey yapamayız şu an. Hanio ile görüyorsunuz ilişki durumumuz çok ileri. Bayağı ileri hem de bayağı ileri. Ee, <clears throat> altın hediye abi. iki yüz altın. Eksi yirmi etki mi? Altın hediye ediyoruz değil mi? İstemiyoruz. Evet, hediye ediyoruz. Adamla ilişkimiz bayağı bir arttı çünkü gördüğünüz gibi şu an yüz yedi yani. Ee, böyle böyle arkadaşlar iki yüz altın iki yüz altın vere vere e, ayağımızın altına sereriz. Yani ayağımızın altına sereriz dediğim şehir devletlerinin de desteğini alır sonra gider çatır çutur vururuz. Şimdi burada yayın kulesi inşa etmeyeceğim ben abi. Burada ne isteyeceğim biliyor musun ben senden? Mekanize piyade isteyeceğim. Birazcık mekanize piyadeye yönelelim. Hadi bakalım birim terfisi diyor. Hemen terfisini verelim. Bir engebelli arazide bir normal arazide çarpış bakalım. Sonraki tur diyelim. Bakalım Katarina neler yapacak onu merak ediyorum ben. Şu an sıra Bismarck'ta. Hindistan başkentini kayıp mı etti? Wow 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 wow. Viyana neler yapıyor orada? Viyana'nın orduya bak abi. Viyana'nın ordusu Rusya'nınkinden güçlü. Adamlarda mekanize olmuş piyade var. Ve bu mekanize olmuş piyademi terfi ettirebiliyorum. Uzaktaki birliklere karşı müdafaa aldıktan sonra şurada kendini onarmasını söyleyeyim. Uçaklarımın her biri kendini onaracak bu tur. Ee, sen, sen, senle savunmada kalacağız abi ya. Senle şu ikisi savunmada kalacak. Kal bakayım burada savunmada. Seni bir şekilde kendi topraklarıma kadar getirmem lazım. Sağ salim bir şekilde. Şuraya gel bakayım. Çünkü denizaltı para yani para. Denizaltı da para şey değil. Ee, bir saniye. Evet bu neydi efendim? Uçak e, uçak gemisiydi aynen uçak gemisiydi bu. İlerlet bakayım şuraya doğru. Bu arada gözlerim seçmekte zorlanıyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Genel olarak e, yeşil bir tema üzerinde oynadığımızdan dolayı e, ve benim de renk körü olmamdan dolayı e, görmekte zorlanıyorum. Kusura bakmayın. Buraya da inşalara devam edelim efendim. Ne yapabiliriz? Borsayı yapabiliriz burada misal. E, daha sonra Japonya Japonya Monaco'ya savaş ilan etmiş. Galiba Monaco Japonya'ya da. Gan, Monaco Gandhi'ye de savaş ilan etmiş. Hindistan başkentini kaybetti.
Almanya ile Monaco müttefik, altın çağ sona erdi. Hayırlısı, hayırlısı. Gandhi'yi deviren kim? Ben şimdi onu merak ediyorum abi. Yani Gandhi'yi düşüren kim? Abi Gandhi'yi düşüren Japonya. Bu durumda dünyada üç tane... Ben şöyle tahmin ediyorum arkadaşlar. Oyunun sonlarına doğru dünyada üç tane süper güç olacak. Almanya, Yunanistan olarak biz ve Japonya. Almanya, Yunanistan ve Japonya arasında büyük bir savaş geçecek. Ee, Almanya ile birleşip Japonya'yı yenersem yenerim. Çok rahat yenerim ama Almanya gözümü korkutuyor bu sefer. Ya muhtemelen Japonya ile birleşip Almanya'ya saldıracağım arkadaşlar oyunun sonuna doğru. Çünkü Japonya'da boş beleş adam değil. Bu arada ya Viyana'yı kendi tarafıma çekmem ya da onu devre dışı bırakmam lazım. Da her şehir devletine şey yapmak istemiyorum abi ben ya. Bu arada Almanya <laughs> bayağı bir mutluluğu az. Yani bir zahmet mutluluğu azalsın. Almanya kadar adam basam ben başka bir yer görmedim. Kardeş seni ben ufaktan kendi topraklarımıza doğru getireyim. Nasıl getireceğim kendi topraklarıma? Buraya dört turda mı geliyorsun? Tamam, dört turda olsa gel. Yine gel yani. Mekanize olmuş piyade. Kaç turda çıkıyorsun baboş şuraya? beş tur mu? Yavaş. sekiz tur. Şuradan çıksan altı tur. altı tur. Tamam, altı turda çık buraya. altı turda gönderiyoruz da. Aa, bu uçak gemilerinin üzerine uçakları, avcı uçaklarını falan koyabiliriz ha. Ama bu riskli. Bu, bunun normal saldırısı yok da bu riskli abi. Bildiğin riskli yani. Hani bunun yanında koruyacak gemiler olmazsa gelir bir barbar gemisi devirir, akabinde içindeki uçaklar da gider. Kötü olur yani. O yüzden ben bunu şimdilik şey yapmayacağım ya. Kullanmayacağım. Dursun burada böyle. Ee, sen de dur burada böyle. Uçaklar tahminimden çok daha erken şey oldu ya. Gidin bombalayın bakayım kardeş. Pataküte. Ya bize fazla dayanabileceklerini zannetmiyorum ya. Bize fazla dayanabileceklerini zannetmiyorum işin açıkçası. Yani biz şu Moskova'yı bombalıya bombalıya bile alırız ya. Bayağı bir bombalar canını indiririz. Sonra sokarız abi mekanize olmuş piyadeyi içeri. Takır diye girer alır yani. Hadi bakalım. Birer turda bunların canı doluyorsa iyiymiş abi. Ben üç beş tur falan sürer diye tahmin ediyordum. Birer turda canlarının dolması güzel bir şey. Bize kolay kolay saldıramazlar da zaten. Kardeş şehri bombala bakayım. Bombalayamadın mı? Bombaladı da bayağı zarar gördü herhalde ya. Emin değilim şu an. Şunu bombalayamıyor musun? Rus mancınığı.
Bombayı attığını göremiyorum ben. Ama güzel güzel. iki iki zarar vermesi de güzel bir şey. Top atarları, tankları, mankları yaklaştırırız. Moskova'yı da düşürürüz. Moskova düştükten sonra zaten denizden saldırı gelirse diye şey yaparım. Bu gemileri falan o tarafa doğru çekerim. İyi olacak ya, iyi olacak her şey. Şimdi bir saniye. Kardeş o zaman sen bana şuradan bir avcı uçağı al be. Sen bana buradan bir avcı uçağı al. Avcı uçağını da oraya götürürüz. Barbar kampı keşfedildi. Sadece çüş diyorum birader o zaman. Dibimde barbar kampı hiç hoş değil. Bu arada bak ben mallık yapıyorum şu an ya bildiğin. Şu adamları koruyacak bir şey lazım abi. Piyadeleri düşürmeyecek ya da e, şeylerin ele geçirmesine engel olacak. Barbarların ele geçirmesine engel olacak adam lazım. Ya benim bu yolu önleme almam lazım bir şekilde ya. Yani birkaç tane gemiyi şu yola, şu yol hizasına sermem lazım. Ya öteki türlü çünkü barbarlar gelip kapacak, hiçbir boka yaramayacak yaptığım plan. Bayağı bir çağ atladık bu arada. Korint. Korint'te stadyumda yapalım abi. Ne yapalım biliyor musun? Siz de şehre girelim mi ya? Ufaktan girelim abi. Ufaktan girelim. Hadi bakalım babacığım. Let's go. Let's go. <clears throat> Sen abi şuraya gel be. Tamam mı? Bu adamları burada koruyacaksın sen. Uçak gemisi, şey avcı uçağı. Avcı uçağını ne yapıyoruz abi? Buraya geliyor musun kardeşim? Gelmiyorsun. Gelemiyorsun. O zaman buradan Pekin'e, Pekin'den buraya alacağım seni ben. Ee, şu an buradaki onar kendini, onar, onar, onar. altı tane savaş uçağıyla birden de alacağız abi. Sen bir tur daha ilerle. Sen şuraya gel. Aslında bir tur şuraya mı kaçırsaydım? Neyse yapacak bir şey yok artık. Hamleyi yaptık abi. Ya beş tane savaş uçağı gelecek tur. Bunlar ya garanti düşer Moskova'ya. Lan dur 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 mouse nereye gidiyorsun? Barış anlaşması mı? Ve yaptım gitti. Yaptım gitti. Bana fark etmez ki. Barış anlaşması. No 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 no. Hiç niyetim yok. Ya bak bunların üzerine taş atıp patlatma ya. Tamam kardeş fark etmez, sen kaşındın yani. Ben bu Moskova'yı her türlü senin elinden alacağım abi. Sonra Dubrovnik üzerinden gideceğim. Burada e, aldığın başkenti de ele geçireceğim. Orayı kendi kukla şehrim yapacağım. Kardeş kurabiliyor mancını, kurabiliyorsun. Bir saniye. Kurabiliyorsun da sıkabiliyor musun? Harikasın var ya. Abi sen gel şuraya. Sen gelecek tur sıkmaya anca başlarsın. Sen dön abi şuraya. Ya şu an gerçekten haritayı seçmekte zorlanıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bunun e, tek sebebi benim şey hem renk körü olmamdan kaynaklı. Hem de e, üzerinde bulunan alanın çok şey olmasından, yeşil olmasından kaynaklı. Bas bakayım baba şuraya.
Şu gemiyi de dibe getir. Ama bir tane askerleri varmış. Hiç mühim değil. Hatta gidelim biz o askerlerini devre dışı bırakalım ya. Şehirden önce o askerlerini devre dışı bırakalım. Zaten şehri top atarlarımızla döveceğiz. Hem top atarlarımızla hem e, fırkateynimizle döveceğiz yani şehri. Şehirde sıkıntı yok. Avcı uçaklarıyla burayı bombalamaya bakalım. Şuradaki askerleri. Ki gelip mekanize piyadelerime zarar veremesinler. Ya Moskova ile aram iyiydi aslında. Hani savaş açmama gerek yoktu da. Moskova ile diyorum. Rusya ile aram iyiydi. Dediğim gibi Almanya'nın yayılma politikasına karşı benim de onun yayılmasını engelleyecek bir politika izlemem lazım. Biraz saldırgan bir tutum sergiliyorum. Ee, oyunda Gandhi'nin dediği gibi ama elden bir şey gelmez maalesef. Var mı bir uçak daha? Var bir uçak daha. Bombalı abicim şehri. Bak şu ikisi top atarlarla saldıracak. altı tane avcı uçağıyla ben burayı bombalayacağım. Ayrıyetten buradaki fırkateynle sıkacağım ve mekanize piyadeyle içeri gireceğim. Ya şehrin düşmeme şansı imkansız gibi bir şey ya. İmkansız olmasa da imkansıza yakın bir şey. Baba sen tetikte kal, tamam mı? Sen de tetikte kal şurada. Üretim seç abi Sparta'da. Yayın kulesi. İnşa et bakalım. Üretim seç abi Argos'ta. Stadyum. İnşa et bakalım. Parbulos. Döküm evini inşa et. Hadi bakalım sonraki tur diyelim. Sonraki tur. Abi adam gidiyor da gidiyor. Ya kardeş bak gelirim. Gelirim seni de döverim ha. Mekanize piyademe sıkma. Rica edeceğim. Onunla gideceğim ben içeri. Oo ben bunu fark etmedim kanka. Rostov. Sıktın mı sanıyorsun sen şu an? Abi de gemi yapmış. Çıkarsana o Trime'ı dışarı. Çıkarsana bir dışarı. Bak burada ne duruyor? Burada ne duruyor? O Trime'ı bir, birazcık dışarı çıkarsana kardeşim. Ya Trime'ı biraz dışarı çıkar. Ben sana şey göstereceğim çünkü. Bir şey göstereceğim. Önemli bir şey. Araştırma seçebiliyoruz. Ekoloji. Ekolojinin neticesinde gelen bilim güneş santrali şehir çöl ya da yakınlarda kurulmuş olmalı. Şehirde nükleer santrale gerek yoktur diyor. Güneş santrali yaparsak ne geliyor? üç bakım artı beş üretim geliyor. Artı beş üretim güzel bir şey ama demir yolunu alalım abi. Demir yolu daha çok işimize yarayabilir. Şimdi efendim ne yapıyoruz? Birimleri terfi ettir diyor. Ee, zırhlı birimlere karşı acele iyileşme. Yok, acele iyileşmeye gerek yok şu an. Deniz birimlerine hava taraması, uçak önleme. Zırhlı birimlere karşı ver abi. Zırhlı birimlere karşı ver abi. Şimdi mekanize olmuş piyade beklesen bir. Önce fırkateynle dalıyoruz dayı. Önce fırkateynle dalıyoruz. Aç bakayım menzilli sa- Kardeş açacağım mı ya? Abi inanamıyorum, buraya sıkamıyor mu? Cidden buraya sıkamıyor musun yani sen şimdi?
Tamam. Nasıl buraya sıkamıyor ya? Ha şimdi sıkabiliyor. Fırkateyn hiç vurmayaydın abi. Fırkateyn'in vurduğu gözükmüyor ki buraya. O zaman şey yapalım. Önce bir top atarlarla sıkalım. Önce bir top atarlarla sıkalım o zaman. Şuradan şey yapalım. Ateş etsin bakayım. Buradan da ateş etsin. Kurul abi. Sık buraya. Düşer ya düşer. Hem fırkateyn vuracak hem altı tane savaş uçağı vuracak. Düşer yani abi. Bence düşmezse ayıp. Bence düşmezse ayıp. Hadi bakalım. Düşmese de gelecek tura yüzde yüz düşer. Sıktınız mı abi? E, bir mi? Bir mi vurdunuz sadece vura vura? Vura vura sadece bir mi vurdunuz? Hadi abi. Güveniyorum size. Hadi Rusya'nın başkenti Moskova'yı düşüreceğiz. Hadi. İki vurdu. Olsun olsun. Ufaktan başlıyor. Dediğim gibi bu tur olmadı. Gelecek tur garanti abi. Gelecek tur garanti artık. Bu tur olmadı. Gelecek tur garanti. Avcı uçağının sayısını arttıracağım abi. Bak avcı uçakları iyi iş yapıyor. Ya en azından tamam şehir bombalamada çok nitelikli olmasalar da şehirlerin etrafında gelecek olan birlikleri çok rahat bir şekilde temizleyebiliyorlar. O yüzden avcı uçakları önemli abi. Az kaldı kardeş, az kaldı. Var mı bir avcı uçağım daha? Var. Gel baba sen de tara burayı. Kendilerini o kadar çabuk onaramazlar arkadaşlar ya. O yüzden şu iki top atarla sıktıktan sonra gelecek tur alırız Moskova'yı. Bitti mi avcılar? Oo, bir avcı daha var. Gel bakayım avcı uçağı. Hadi. Şurası kimin abi? Dubrov, Dubrovik'miş. İndi mi Dubrokovic? İndi mi Dubrokovic ne ya Moskova? Azıcık canı kaldı. Girebiliyor musun abi içeri? Gir lan bir almayı dene. Olmadı gelecek tur alacaksın zaten burayı kesin. Abi Moskova bizimdir. Tamamdır, süperiz ya. Kukla şehir olarak kur. Birimleriniz emir bekliyor. Gel abi gir buraya. Burası artık bizim bölgemiz ya. Avcı uçaklarının da eline sağlık abi. Harikayız ya. Harikayız. Moskova'yı da aldık. Moskova'yı da aldık. Bak buradan top atar falan getiriyormuş. Sen kimsin ya? Kimsin kardeş sen ya? Kimsin sen ya? Gel bakayım. Ee, çok fazla top atışına maruz kalmadan gel şuraya. Pus buraya. Pus abi buraya. Güzel oldu bu arkadaşlar. Güzel oldu. Hemen oyunu kaydedelim.
Ve e, müsa- müsaadenizle bir kaydımı kontrol etmek istiyorum. yirmi bir yirmi iki dakika olmuş. E, yeterlidir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hem e, boş durmadık. Rusların başkentini aldık. Moskova'yı ele geçirdik arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, şöyle birazcık daha kamerayı oynatayım. Güzel oldu. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bölümü burada sonlandırıyorum. Sıradaki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, muhtemelen şuradaki yerlere yönelirim. Oraları almaya çalışırım. Hava birimlerinin sayısını birazcık arttıracağım. Ee, bu arada şey yapmak istiyorum ya. Bir Dubrovnik'e bakar mısınız abi şuradan? Şehri çok güzel, çok görkemli duruyor bence. Bizim şehirler nasıl duruyor acaba? Full zoom'da bir bakmak istiyorum abi. Örneğin Atina'ya. Çünkü Atina'da neredeyse inşa etmediğimiz şey kalmadı abi. Ben Atina daha görkemli duruyor sanki ya. Sanki Atina daha görkemli duruyor gibi. Pek fazla ben detaycı biri değilimdir de. Korint çok daha iyi duruyor bence. Tartışmam bile yani ben bunu. Korint çok çok daha iyi duruyor. Neyse arkadaşlar, e, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. E, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz söylediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Esen kalın. Videoyu beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz.